Merhaba sevgili arkadaşlar. Biraz rüzgarlı bir hava var İstanbul'da bugün. Hepinize rüzgarlı bir İstanbul'dan hayırlı günler, hayırlı haftalar. Yeni bir programda birlikteyiz. Bugün size iki tane kitaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz aksiyon, rahat durmayacağız. Ve Amerika'ya Meydan Okurken Malcolm X üzerine yapılan iki tane kitap. Kitapların arkadaşlar çevirisini derleyen ve çeviren Buğra Özler. Her iki kitabı da. Ve bu kitapların ortaya çıkmasındaki büyük gayreti olan ve ortaya çıkmasını sağlayan önemli bir arkadaşımız daha var. Alparslan Kasadar. Esere yön veren ve kitabın ortaya çıkmasını sağlayan Alparslan Kasadar'a teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu iki kitap Malcolm X'in konuşmaları, röportajları ve onun hayatıyla ilgili dönüşümün çok çarpıcı bir şekilde anlatılmış hali. Kitaplar Pınar Yayınları'ndan çıktı arkadaşlar, kitaplar. Pınar Yayınları'ndan çıktı. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu her iki kitabı da mutlak suretle okumanızı öneriyorum. Sıkılmayacağınızı da biliyorum. Neden biliyorum? Çünkü röportaj ve konuşmalar arkadaşlar. Yani herhangi bir teorik tanım bir şeyden bahsedilmiyor yani. Röportajlar ve sözler. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Amerika'ya Meydan Okurken kitabı Malcolm X'in konuşmaları, söyleşileri, bütün bunların dışında arkadaşlar adına şarkılar bestelenen, filmler yapılan, şiirler yazılan bir karakterden bahsediyoruz. Haksızlıklara karşı, vurdum duymazlıklara karşı hayatını bu mücadeleye adamış bir kişiden bahsediyoruz, bir şehitten bahsediyoruz. Bu anlamda her iki kitabı da biraz aksiyon, rahat durmayacağız. Amerika'ya Meydan Okurken bu iki kitabı da arkadaşlar okumanızı öneriyorum şiddetle. Şöyle göstereyim. Pınar Yayınları'ndan çıkan bir kitap. Ben çok istifade ettim. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sizi biraz kitapları şöyle bırakacağım.
Bu hafta yeni bir şey yapacağız. Yeni bir şey dediğim de şu yani. Tarımsal faaliyet olarak farklı bir şey yapacağız bu hafta. Şöyle kitapları koyayım arkadaşlar. Çantada patates nasıl yetiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Size anlatacağım. Geçen yıl biliyorsunuz, takipçilerimiz biliyor. İnşallah yeni takip eden arkadaşlarım da o videoyu izlerler. Balkonda hasat zamanı diye bir videomuz vardı. Orada geçen yıl saksıya patates ekmiştik ve onun hasadını, çekimini sizinle paylaşmıştım. Şimdi burada iki tane şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Birincisi şöyle. Bu arada tohumlar Toros Dağları'nı görmüş tohumlar. Yani buradan bir yerden almadım. Konya'dan gelen tohumlar. Şimdi biz köyde tarlada dikerken de bazen patatesi kesip diktiğimiz de vardı. Ama hiç kesmeden de koyduğumuz vardı. Şimdi ben size ikisini de göstereceğim. Tercih sizin arkadaşlar. Şu şekilde patatesi alıyoruz. Şöyle biraz yaklaştırabilirseniz şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bunlar size biraz sık gibi gelebilir arkadaşlar ama öyle değil ya. Bu mekansal sorunlardan dolayı biraz böyle olmak zorunda. Yani bahçede geniş bir arazide değiliz. Verimli kullanmak adına mekanımızı bu sıklıkta yapabiliriz. Bunun bu anlamda bir zarar olmaz yani. Geçen yılda aynı şekilde yapmıştım zaten. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Normalde şu şekilde atsam da bir şey olmaz yani. Orada devam eder ama ben böyle gördüm. Böyle usul böyleydi yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi devam ediyorum. Değerlerini de aynı şekilde. Bunları kesmeyeceğim. Bu şekilde koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bunlar çok önemli. İnanın çok önemli. Yapabileceğimiz şeyleri yapmamız gerekiyor. Herhangi bir mazerete ve gerekçeye sığınmadan elimizden gelen yapabileceğimiz şeyleri mevcut alanlarda yapmamız gerekiyor. Çünkü bunlar o kadar zor işler değil açıkçası yani. Şöyle bıraktım arkadaşlar. Şu da üçüncü. Şu şekilde arkadaşlar.
Bunların daha sonra gelişimini tabii ki sizlerle paylaşacağım. Yani çünkü artık ekim işinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir iki bir şey kaldı. Bundan sonra tamamen bundan sonra kitap tanıtımlarımızda bu ürünlerin gelişimleriyle ilgili sizleri bilgilendireceğim, paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Tabii ki üstünü toprakla örtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunun da saban şeklini böyle olduğunu varsayın. Tarlada olsaydı çizinin bir tanesini ekilirdi. Yandan saban gelince üstünü kapatırdı. Ama burada böyle yapmak zorundayız. Şöyle arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar size büyük şeyler değil. Yani 3 tane çanta almanız, pazar çantası almanız, inanın çok şey yaparsınız, çok iş yaparsınız. Bu anlamda çok ciddi katkısı olur. Son olarak arkadaşlar şöyle döküyorum ve şu şekilde toprağı dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantada patateslerimizi ektik. Daha önce de söylediğim gibi mutlaka yani biz balkonda yapıyoruz. Tarlada olsa birkaç gün sonra gelirdi su belki. Bilmiyorum ama burada hazır. Şöyle ufak can sularını da veriyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde can sularını da verdik. Evet arkadaşlar, balkonda patatesimizi ektik. Hayırlı olsun. İnşallah gelişimini ve hasat sürecini sizinle paylaşacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Tekrar arkadaşlar kitaplara dönmek istiyorum.
Şu şekilde. Burada Malcolm X'in arkadaşlar Mekke'den yazdığı mektup var. Mektubun orijinalinde arkadaşlar buraya resmini çekmişler. Biraz yaklaştırabilirsek. Resmini çekmişler, koymuşlar arkadaşlar. Bunu da görebilirsiniz. Burada ben bazı bölümlerin altını çizdim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Müslüman dünyada 11 gün boyunca gözleri mavilerin en mavisi, saçları sarıların en sarısı, tenlerin beyazı en beyazı olan Müslüman kardeşlerimle aynı Tanrı'ya ibadet ederken onlarla aynı kaptan yemek yedim, aynı tastan su içtim, aynı döşekte, aynı hasırın üzerinde uyudum. Beyaz Müslümanların sözlerinde, davranışlarında ve tutumlarında Nijeryalı, Sudanlı ve Ganalı siyah Müslüman kardeşlerimin arasındayken hissettiğim samimiyetin aynısını hissettim. Bir de arkadaşlar şöyle bir ifade var yine mektubun içerisinde. Daha evvel böyle bir şekilde onurlandırılmamıştım. Bu kadar aciz ve mütevazi de hissetmemiştim kendimi. Bir Amerikalı zenciye bu kadar izzet-i ikramda bulunulabileceğine kim inanırdı ki? Birkaç gün önce Amerika'da beyaz olarak adlandırılabilecek birisi, bir diplomat burada kendi odasını, kendi yatağını verdi. Sonunda şöyle bitiyor arkadaşlar. Bir sürü şey var. Tabi o dönemde Kral Faysal'la da görüşüyor. Cidde'de. Böylesine bir ikramda bulunabileceğini rüyamda görsem inanmazdım. Amerika'da bir zencinin değil, bir kralın elde edebileceği faillerdi. Tabii ki Malcolm X'in Mekke'ye gittikten sonra tamamen birçok konuda bakışı değişiyor arkadaşlar. Yani beyazlarla ilgili ve İslam'la ilgili ilk öğretisinin hatalı olduğunu düşünerek çok ciddi bir şekilde değişim geçiriyor. Ve şöyle bir şeyi var. Amerika'daki ırkçılık sorununun tek çözümünün İslam olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi tekrar kitapları şöyle size gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bir noktayı daha veda ederken size şöyle belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Amerika'ya Meydan Okurken kitabında şöyle bir şey var. Hayatımın erken dönemlerinde öğrendim ki eğer bir şeyi istiyorsan biraz gürültü yapsan iyi olur. Malcolm X. Arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Çok teşekkür ederim. Bu iki kitabı da mutlak suretle okumanızı tavsiye ediyorum. Bahsettiğim gibi kesinlikle sıkılmazsınız. Güçlü bir figür, özgürlük mücadelesinin en önde giden insanlardan bir şehit ve bu içeride konuşmalar, röportajlar ve değerlendirmeleri bulacaksınız. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere ve selam.